yirmi Eylül yirmi altı Eylül. Değerli yay burçları nasılsınız? Yükselen ve ay burcunuzu mutlaka takip ediyorsunuz. E Akkaya Official Instagram sayfam, takip etmek isterseniz de günlük Türkiye ve dünya gündemimiz var. E, işinizle alakalı terfi, yükseliş, yeni bir iş kapısı ve e, uzun süredir hedeflediğiniz bir noktanız varsa bunlarla ilgili güzel değişimler, güzel haberler ve sonu olumlu olacak süreçlerin başlangıcını yaşayacaksınız. Yani kariyerinizde yenilenme, değişim, dönüşüm döneminin tadını çıkartacağınız bir döngüye giriş var ama bazen ciddi kararlar almaktan korkabilir ve iyi giden bir işimi niye değiştireyim gibi düşünceleriniz olabilir ama gideceğiniz noktada kendinizi daha büyük ispatlamalarınız söz konusu olacak. O yüzden cesaretinizi kırmayın. Yeni yolculuğunuza, yeni hayatınıza adapte olun. Bir de kendi işiyle ilgili çalışmak ya da iş kurmak, yeni ya da bize ait bir aileye ait bir iş döneminiz varsa bununla ilgili çok güzel yeni projeler, yeni olumluluklar yaratacaksınız ama maddi olarak bazı zorluklarınız olduğu için cesaret konusunda çok yorgunluklarınız var. Evet, biraz kredi, biraz borç bu yeni oluşturacağımız işe daha büyük destek vermeniz için sağlıklı ve hayırlı olacak olarak uyarı veriyor. Yurt dışında kariyer yapmak istiyorsanız, özellikle farklı il ya da farklı ülkeye gitmek istiyorsanız bununla ilgili başvurularınız olumlu gözüküyor. O yüzden başvurunuzu yapın, olumlu cevaplar almaya başlayacaksınız. Bu da sizi mutlu edecek. Yani özellikle yirmi iki Ekim'e kadar bu planladığınız sistem hayatınızın içerisinde olacak. Yani en azından yirmi Eylül'den itibaren bu sistemleri oturtursanız eksik olan her şeyin toparlanma evresi size daha büyük bir mutluluk verecek. E, taksi şoförü ya da tır ya da hani araçlarla ilgili iş yapıyorsanız da bu dönem trafik kuralları, trafik kazalarına dikkat etmenizi ve özellikle dikkatli araç kullanmanızı tavsiye ediyorum değerli yay burçları. Bu ara kafanız iş stresi, parasal yoğunluk ve yeni geçeceğiniz noktalarla ilgili karışık olduğu için dikkat kaybınız olabilir. Bunu düzeltmek için de aracımızı kontrol edelim. Bir de e, ailemize ait ortaklı, miraslı ya da çözülmesini istediğimiz bazı haklarımız var. Biz bunu mahkemesiz çözeceğiz. Ama bazı yay burçlarında da uzun süredir çıkmasını ya da af bekliyorsanız bununla ilgili olumlu süreç var. Ama e, mahkemelik sorunlarınız için ertelenme ya da temyize gitme gibi durum, temyize gitme gibi durumları var. Sonunda dava sizin olacak ama çok uzayacak. Bu da sizin umudunuzu kıracak. Beklediğiniz ve verdiğiniz bir parayla ilgili gelir mi diye düşünüyorsanız evet, ufak ufak parça parça gelecek ama toplu bir şekilde olmayacağı için yine öflenip püflenip en azından azar azar alıyorsun. Hiç almadığını düşünürsek mantıklı alıyorsun, şanslısınız. Bu ara e, Mesela e, yazma kabiliyeti, ya blog yazarlığı ya da kitap ya da e, kendinizle ilgili yapacağınız e, yeni oluşumlarla ilgili doğru karar veriyorsunuz ve bunların da altyapısını oturtursanız, mesela sosyal medya yaratıp kendinize ya da e, dijital alanda bir marka yaratmak istiyorsanız doğru bir evre, ama siz acele ediyorsunuz. Sakin ve mantıklı sistemi kurmanız size markalaşmanıza yardımcı olacak. Ani karar verirseniz aldığınız borç ya da çektiğiniz kredi sizi sıkıntıya sokabilir. Mantığınız doğrultusunda devam edelim. Evet, yalnız olan ve hiç aşk yaşamayan yaylar ve uzun süredir üç senedir, üç aydır, yedi aydır, bir senedir yalnızım diyorsanız yakın çevrenizde sizinle ilgilenen ve sizin yanınıza gelip ve sizinle tanışmak isteyen bayağı çok da hoş hanımefendi ya da beyefendi var. Bence güzel anlaşmalar ve mimikler size güzel bir ilişkiyi yaşatmaya başlatıyor. O yüzden bu ilişkiye şans verin. Yani eğer boy takıntınız yoksa şans verin ama boy takıntınız varsa o güzel kalpli insanı e, hayatınızdan eleyeceksiniz. Bence boya takılmayın. Güzel. Bir de son zamanlarda aileniz, çevreniz, yakın akrabalarınız size ara buluculuk yapmak istiyor. Evde, evde kaldın sanki, sanki kimse seni beğenmiyormuş gibi. Bunları da kabul edin. Çünkü size gerçekten doğru insanı bulma, doğru insanı dokunma evreniz var. Kimseye hayır yok. Herkese gidin bir kahve için. Kimseye kahve içerek adı çıkmaz. Lütfen tanışmak, insanlar konuşa konuşa anlaşır. Hayvanlar koklaşa koklaşa. O yüzden konuşun, tanışın diyorum. Evli olan, özellikle e, evliliğimde de uzun süredir maddi krizler yaşanıyor, toparlanacak mıyım, eşim beni anlamıyor diyorsanız biraz daha bu evlilikte e, anlaşmalar, anlaşmazlıklar devam edecek ama parasal evrede biraz daha toparlanma. Hatta ve hatta e, oturduğumuz ev en üst kattaysa e, sanki daha böyle ferah, teraslı bir alana geçişimiz olacak. Bu da bizi mutlu edeceğini söyleyebilirim. Bu ara en çok ne var biliyor musunuz? İlişkide de eğer takım ruhunu oluşturursanız bu ilişki, hani uzun süredir bu ilişki bana bir gelecek vaat dedi, takım ruhunuzu devam ettirin. E hem de e, sevgilinizle ortakta iş fikriniz de varsa takım ruhunda devam edin. Hem eşiniz hem takım iş arkadaşınız olacak. Bu mutluluğun da tadını çıkartacaksınız. Sevgilinizin geri gelmesini ve uzun süredir hani gelse de yani bir şeyler tekrar yaşasak aynı duyguyu, hayır evet gelir, hayır gelmez diye düşünmeyin. Bir an ansızın gelecek ama o hayal ettiğiniz gibi değil. Ama ansızın size gelecek diye uyarı veriyor haritanız. Bu ara en çok kitap okumak, yeni eğitimler almak, yeni e, fırsatları daha çok ön planda yakalayacağınız bir nokta. Kendinizi zihinsel olarak da bayağı e, güçlendireceksiniz ve yeni sosyal hani sosyal sorumluluk projeleri ya da E, güzel projelere bağışlar, gönüllü bağışlar yapacağınız faaliyetler olabilir. Bunlarla ilgili çok güzel başlangıçlar da yapacaksınız. Hayır, yani hayvanlara karşı hayır yardımı yapacağınız gözüküyor. Şimdiden tebrik ediyorum. Rabbimin emaneti olan sokak canlılarımıza mutlaka dokunmamız lazım. Onlar Allah'ın bize emaneti. Ve çocuklarınızla ilgili, eğitimiyle ilgili korkularınız varsa gayet çocuklarınız yaratıcı ve zeki. Hiç korkmanıza gerek yok. Bence çocuklar değil, sizin sık boğaz ruhunuzdan çocuklar korksun. Çünkü devamlı vıt onu yaptım. Biraz çocukları akışına bırakın. Zaten stresli bir dünya var. Bir de çocukları strese sokarsak başarısız olurlar. Bu ara en çok probleminiz böbrek, ince bağırsaklarınızla alakalı sıkıntılar ve ayak varislerinizle ilgili sıkıntılar olabilir. Bir de uzun süredir değişmesini istediğiniz aracınız varsa eşiniz ya da babanızı ikna edip değiştireceksiniz. Hayırlı olsun, mutlu olun, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.